Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin geçen sezondan kalma muhteşem bir kamera arkasını paylaşıyoruz. İşte Eda ve Serkan'ın, yani Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Sen Çal Kapımı çekimlerindeki samimi kamera arkası görüntüleri. Tabii ki bu görüntüler geçen sezon paylaşılmadı. Çünkü sevgili oldukları bilinmiyordu. Ancak sevgili oldukları açıklandıktan sonra kamera arkası samimi halleri de paylaşılmaya başladı. Tabii ki ben de her zaman olduğu gibi bu görüntüleri görür görmez anında sizlerle paylaşmak istedim. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.